Yeterli. Bu çok fazla. Daha fazla yiyemem.
Anandi'yi rahat bırak. Mango da yemesi gerekiyor.
Dolu bir mideyle bile mango yiyebilirim.
Çatalla bıçak getirin Andi. Misafirimize ver.
Bir, bir saniye. Çatalla bıçak mı?
Şey, mango yemeniz için.
Mango mu? Çatal ve bıçakla mı? Bu bir kaşıkla çay içmek gibi bir şey. Mangonun gerçek tadı böyle çıkar. İstediğinizi söyleyin. Sadece biz Hintliler mangonun nasıl yeneceğini bilebiliriz.
Gülüp durmayın. Bazen böyle kazalar olur. Gömleğini temizlemelisin yoksa lekesi kalır.
<laughs> Doğru.
Ha, gelin.
Hayır Basant, sen otur. Gençler varken büyüklerin yemek masasından kalkmaları doğru olmaz. Otur yerine. Anandi, yolu göster. Gömleğini temizlesin.
Gelin.
Bir saniye. Şurada biraz kalmış. Yakanızda. Biraz yukarıda. Biraz solda. Biraz yukarıda. E, durun. Tamam.
Sağ ol.
Ama üstünüz sırılsıklam olmuş. İsterseniz size bir gömleğimi verebilirim.
Hayır, hayır gerek yok.
İsterseniz pijama falan da verebiliriz.
Hayır gerek yok. Zaten bu gömleği arada sırada giyerim ama yine de teşekkür ederim. Ayrıca yaz mevsimindeyiz, iki dakikada kurur.
Acaba Anandi'nin okulunu gördünüz mü? Eğer zaman bulabilirseniz bir göz atın derim.
Şu ana dek görmedim ama mutlak görmek isterim. Ne zaman uğrayabilirim?
Ne zaman arzu ederseniz.
Yakında geleceğim.
Aslında acele etmenize hiç gerek yok. Demek istediğim, şu anda bir sürü işiniz olmalı, öyle değil mi?
E, evet, işlerim çok yoğun ama yine de uğramak isterim. Okulunuzla ilgili çok şey işittim.